Herkese selamlar. Ben Mücahit Sakar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte üniversite birinci sınıf nasıl değerlendirilebilir? Bu süreçte neler yapmalısınız? Biraz bunlardan bahsediyor olacağım. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü böylece daha fazla kişiye ulaşıyoruz ve elbette bu da bizi motive ediyor. Şimdi arkadaşlar bunların ardından videoya başlayalım. Üniversite birinci sınıfın şu anda en bence olmazsa olmazı mutlaka kendinize birkaç tane kafaya takacağınız, böyle kafaya takmak kastım önemsemek, hayatınızda önemli yeri olması anlamında söylüyorum bunu, stres olarak değil. Birkaç tane konu başlığı olmalı mutlaka. Bunlar bölümle ilgili olabilir, okuduğunuz bölümle ilgili olabilir ama bence olmasa daha iyi olur. Ama burada kendinizi sınıflandırmayın. Yani illa böyle olacak, şöyle olacak gibi bir yerden söylemiyorum bunu. Bu basketbol da olabilir, sinema da olabilir, seyahat da olabilir, makyaj malzemesi de olabilir. Yani ne olduğu önemli değil konunun. Ama böyle sizin için gerçekten tutku duyabileceğiniz, ya ben bu konuyla ilgili bir şey okumaktan zevk alıyorum, mutlu oluyorum, ben hani her gün bununla ilgili bir şeyler yapmak istiyorum, isterim diyebileceğiniz bir konu başlığı olmalı. Çünkü şu anda okuduğumuz bölümler bize bu imkanı vermiyor. Ve şu anda yine neredeyse okuduğumuz hiçbir bölüm bize on yıl sonrasını, on beş yıl sonrasını, yirmi yıl sonrasını veremiyor. Veremezdi bu arada. Yani bu dünyanın muhtemelen hemen her ülkesinde böyledir diye düşünüyorum. O zaman bizim yapmamız gereken şey şu. Biz kendi ilgi duyduğumuz alandan ilerleyeceğiz ve oradaki bilinenin dışında başka yollar çizeceğiz. Nasıl yani? Basit bir örnek vereyim. Afaki bir örnek. Basketbolla ilgilenen biri olduğumuzu varsayalım ve bir yandan da istatistik bilimi okuyoruz. Veri bilimi okuyoruz. Şimdi basketbol deyince herkes şunu düşünüyor doğal olarak. Ya basketbolcusun ya basketbol yorumcususun, analistisin vesaire gibi. Maç yorumluyorsun gibi. Ama mesela bu işin bir de veri tarafı var. Yani mesela Anadolu Efes'i izleyen birisinin Shane Larkin'in hangi takımlara karşı boyalı alanı iyi oynayabildiği ya da Fenerbahçe'de Biberovic'in hangi takımlara karşı nasıl perdelemeyi daha iyi yaptığını vesaire gibi konuları veriyle sunabilen birilerine ihtiyaç var. Ve şu anda basketbol yorumcusu ya da işte işin diğer tarafı bunu tam olarak sağlamıyor. Ve sizler bunu mesela sağlayabilirsiniz. Bir istatistik okuyan basketbol meraklısı biri olarak. Ya da işte P D R okuyorsunuz ve şu anda P D R'ye baktığımız zaman çok zor, ataması sıkıntı. İşte öte yandan akademi gibi bir dert ortaya çıkıyor vesaire gibi şeyler var. Ama şunu diyebilirsiniz. Ben nöroçeşitliliğe, neurodiversity'ye çok kafa yoruyorum ve bu konu gerçekten çok ilgili bir konu. Ben P D R'yi bununla bağlayacağım ve Türkiye'de neurodiversity'nin işte gelişiminde bu konudaki çalışmalarda öncülük edeceğim mesela. Bunlar olabilir. Tabii burada şöyle bir durum var. Abi bunu her istatistik mezunu yapmaz mı? Ya da her P D R mezunu bunu yapmaz mı? Hayır, yapmaz. Çünkü bunlar yani neurodiversity ve P D R ya da basketbol ve istatistik bugün bu bölümlerin girişinde öğretilen şeyler değil. Yani istatistik okuyan herkese bu öğretilmiyor ya da P D R okuyan herkese bu konu önerilmiyor.
Önerilmez de bu arada. Çünkü bir istatistik öğretmeni, akademisyeni nereden bilsin Shane Larkin'in işte nereden hücum attığında, hangi takıma karşı yaptığında daha iyi sayı bulduğunu. Ya da nereden bilsin işte Karşıyaka'da işte falanca oyuncunun nereyi daha iyi savunabildiğini. Bu onun işi değil. Bu, bu konuya kafa yoran, bu konuya odaklanan bir insanın düşüncesi olabilir. Onun takıntısı olabilir. Ve bu takıntı ona kendi içinde niş bir alan getirir. Şu anki kariyer mühendisinin hem zor hem güzel tarafı aslında burası. Yani şu anda dünyada herhangi bir iş herkese göre değil. Katma değerli işlerde. Tırnak için söylüyorum bunu. Yani siz yine yapabilirsiniz. Bu bölümü bitirirsiniz, okuduğunuz bölüm neyse artık. Ve sonra bir çalışırsınız bir yerlerde. Şöyle böyle bir yere girersiniz ama bu size hayal ettiren o ya iyi ki buradayım, o kadar çabaladım ama değdi dedirtecek bir maaş olmaz. Zaten maaşa dayalı işler de artık gidiyor. O da başka bir konunun aslında parçası ama bizim mutlaka maaştan bağımsız, maaştan kurtularak kendi piyasamızı kendimizin biçebildiği işler yapmamız lazım. Bu da olayı aslında kariyer mühendisliğini üniversitenin okuduğumuz bölümün dışında çıkabilmemizi neden oluyor bize. Bunu gerektiriyor. Bunun da yolu arkadaşlar üniversite birinci sınıftan başlıyor işte. birden ikiden başlıyor. Çünkü bu konulara yirmi sekiz yaşında, otuz yaşında, otuz beş yaşında giremezsiniz. Öyle bir lüksünüz yok. Yani otuz yaşında sizin ya durup bir düşüneyim, bir şeyler deneyeyim, yanılayım şansınız yok. O yüzden bunun en güzel zamanı üniversite birinci sınıf, ikinci sınıf. Çünkü burada bir aslında kafanızda oluşan bir şablon yok daha. Bölümü daha iyi bilmiyorsunuz. Sorumluluğunuz yok. Üzerine inşa ettiğiniz bir yapı yok. Dolayısıyla aslında bir şeyleri deneyip yanılmak için çok güzel bir vakit. Bence arkadaşlar bu kapsamda mutlaka elinize bir kağıt kalem alıp ya ben nerelerde ilgiliyim bunları bir inceleyin. Gerekse bize de yazın. Yani hocam ben bu konularla ilgili kendimi burada görüyorum. Okuduğum bölüm bu. Bunlar birleşir mi? Birleşmez mi? Bazen birleşir, daha iyi sonuç verir sizin için. Bazen birleşmez ve dersiniz ki ya tamam ben bu bölümü sadece okuyayım ve bitsin. Hani biraz e, hobi olarak okuyayım bu bölümü. Benim esas niyetim burası deyip oradan yürüyebilirsiniz. Bunun harici arkadaşlar mutlaka bir diğer kritik konu bence en az buradaki kadar, yani en az konu belirleme kadar bir diğeri de mutlaka kendi alanlarınızdaki insanlarla bir komünite, bir aslında birliktelik oluşturun. Üniversite kulüpleri, işte çeşitli sosyal topluluklar, şunlar bunlar, bence artık bunların da değeri giderek azalıyor. Bunun yerine bizim için önemli olan şey kendi ilgilendiğimiz konularla ilgili bir şeyler yapan insanlar. Yine olayı somutlaştıralım. Dediniz ki ben makyaj malzemeleri üzerine kafa yoruyorum ve benim işte bütün fokusum burası olacak. Makyaj, make-up vesaire. Bunun için illa bütün gün işte fondöten süren, her türlü makyaj malzemesini kullanan biri olmanız gerekmiyor. Belki de işin Ar Ge tarafında olacaksınız. Belki de işin satış tarafında olacaksınız. Belki işin dijital pazarlama tarafında olacaksınız.
Bunları değiştirebiliriz ama günün sonunda bizim odağımız burası. Make-up, makyaj malzemeleri. O zaman şunu yapacaksınız. Bu konuyla ilgili içerik üreten herkesi takip, herkesle iletişim, herkesle bir kontak bir şekilde. Bu sana getireceği getiri üniversite kulübünde belki dört etkinlik yapmaktan çok daha fazla olacak. Çünkü üniversite etkinliğinde okula gelen kişi senin için gelmiyor, kulüp için geliyor. Ama sen YouTube'da makyaj malzemeleriyle ilgili içerik üreten biriyle takipleştiğin zaman bunun abone sayısı önemli değil. beş bin, üç bin, elli bin, beş yüz bin fark etmiyor. Bu insanlarla bir komünite oluşturduğun zaman yarın bir gün onlar sayesinde ya da onlarla birlikte aslında çok daha güçlü bir yapıyı beraber inşa ediyorsun. Bu kendi markan için olabilir. Bir başka markanın işte reklam yüzü olabilir. Bir başka markanın iş ortağı olabilir. Onu bir müşteri haline getirmek olabilir. Burada bir sürü imkan var. Zaten geleceğin dünyasındaki heyecan veren şey de bu arkadaşlar biraz. Yani buradaki hiçbir şey kesin değil. Eski dünya üzerinde kesin. Bu bölümü bitirdin. K P S S'ye otur çalış, TUS'a otur çalış, işte D U S'a otur çalış. Neyse bu sınavın adı, D G S'ye otur çalış. dört yıla geçmek için iki yıllıktan. Ve şu notu al, buraya gel. Bu yeni dünyada, dünya üzerinde böyle bir şey yok. Buradaki her şey belirsiz. Yaptığın o makyajla ilgili kanal hiçbir şey getirmeyebilir. Basketbolla ilgili yaptığın o videolar hiçbir şekilde izlenmeyebilir. Ama zaten üniversite birinci sınıfta başlama amacımız da bu. Burada deneyeceğiz, yanılacağız, deneyeceğiz, yanılacağız. Basketbolla istatistiği bağlayacağız, olmayacak. Basketbolla işte başka bir ilgi alanı bağlayacağız, olmayacak. Sonra günün sonunda başka bir hobiyi, satrancı istatistiğe bağlayacağız ve olacak mesela belki de. Belki de orada farklı açılışların, işte İspanyol açılışının getirisi götürüsü ne, işte şu tarz bir oyuncuya karşı işte şu açılışlar daha faydalı gibi başka bir yere evrileceğiz. Ama oraya bir günde gelemiyoruz. Basketboldaki öğrendiğimiz deneyimler, o paylaşımlar bizi satrançla istatistiğin daha iyi bağlanabileceğini gösterecek bize. Ve bu yolda öğrendiklerimiz de aynı zamanda belki satrançla ilgili, basketbolla ilgili o diğer takipleştiğimiz insanlar da bize aslında farklı bir kapıyı aralayacak. Bunu belli bir örnek üzerinden verdim ama bunu her bölüme uyarlayabiliriz. Öğretmenliğe, istatistiğe, dış ticarete, eczacılığa, diyetisyenliğe, gazeteciliğe. Hiç fark etmiyor. Günün sonunda önemli olan bizim bu yeni dünya düzenindeki bütün hikayelerin bir parçası olmaya çalışmamız. Ve üniversite birinci sınıf bunun için çok güzel bir imkan. Ha burada diyeceksiniz ki ya ben daha üniversiteye yeni başladım. Hani teknik bir bilgim yok bölümle ilgili, ki olmasın, hiç gerek yok zaten. O ayrı bir konu. Bunun haricinde işte biraz daha erken yaştayım vesaire. Zaten arkadaşlar olay biraz da bu. Erken yaşta girmek dediğim gibi. Yani buraya zaten otuzda giremiyorsunuz. Buraya on sekizde on dokuzda girmeniz lazım ki bu dünyadaki gelişmeleri çok daha iyi özümseyebilin.
Diğer türlü her şeye bir teknoloji gazetesi haberinden ibaret bakıyorsunuz. Ama burası bir hikaye değil. Burası bizim gerçeğimiz. Yani bugün ChatGPT'nin gelişimi, bugün DeepSeek'in gelişimi aslında bizim kendi kariyerimizdeki yapı taşlarını oluşturuyor. Ve biz buraya ne kadar girmeye zorlarsak o kadar bu dünyanın içerisinde olabiliriz. Benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için verimli bir kısım olmuştur, verimli bir video olmuştur. Bunun gibi başka kesitler de gelecek mutlaka tabii ki. Özellikle işin biraz daha sosyal tarafında işte gezme bu işin neresinde olabilir? Üniversite birinci sınıfta gezmek nasıl olur? Akademik taraf bu işin neresinde olmalı? İşte çift anadal vesaire gibi imkanlar var. Bunları birinci sınıftan itibaren düşünüyoruz. Birinci sınıfta bunun için bir şeyler yapmak gerekir mi? Bunları da önümüzdeki videolarda peyderpey konuşuyor olacağız. Mutlaka bu konuda bize geri bildirimde bulunun. Artılı eksili, abi buralar iyi, buralar kötü. Bence burada doğrusun, burada yanlışsın gibi. Ya da sorularınız, işte ben bu bölümdeyim, şunu yapmak istiyorum, böyle olur, şöyle olmaz mı gibi her türlü geri bildirimi açığız arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.